30 yaşındayım, bekarım, bu şekilde kafam rahat, musmutluyum. Arkadaşlarımın hepsi evlendi, barklandı. Ben daha bir tanesinin yüzünün güldüğünü görmedim. Hepsi mutsuz.
Kim demiş ya?
Bekarlık sultanlıktır derler ya hani.
Hayat bekarlık da güzel abi.
İşte bu deyimi bilimsel veriler de doğruluyor artık. Peki bekarlık kutlanılacak bir durum mu? Konu erkeklere gelince iş değişiyor.
Saflık her zaman en iyisi.
Evliler mi mutlu yoksa bekarlar mı? Bekarlar çok çabuk ölüyormuş.
Şimdi bir tahminde bulunacağım. Sen kesin evlisin.
Evet. Evliyim.
Nasıl bildim ama? Suratından belli. Beti benzi atmış adam. Can suyu çekilmiş. Abi sana bak, bir sana bak. Artı 10 yaş. Bak kardeş, ben sana tarafsızca soruyorum şimdi. Eşin yemek yaptı ve yemek kötü, beğenmedin. Ağzını açıp tek kelime edebilir misin? Edemezsin. Ben ne yapıyorum? Yemeği beğenmedim mi? Uygulamayı açıyorum. Mekana çat diye bir puanı yapıştırıyorum. Anasını s**iyorum mekanın. Hadi bakayım götü yiyorsa bana kötü yemek getirsin bir daha. Ha, bir puandan sonra kurye seni bıçaklar, bir şeyler olur, o kısmet ama karışamam onu ben. Şimdi bana güvenip de çok şey yapmayın. Çamaşırımı, bulaşığımı istediğim zaman yıkıyorum. Karışanım edenim yok. Bak mesela en son 2019 Kasım'ın 11'inde yıkamışım mesela bulaşıkları. Daha 2 ay var.
İyi bir sene olmamış. Yani iyi.
Maç izliyorum. Bir yandan da cips yiyorum. Affedersiniz, hepiniz oluyordur. Mahrem yeriniz kaşınıyor. Şimdi elini attın, eşin olsa şey diyecek. Git işte o elini yıka. O ellerle bana dokunma. Ama ben kendi elim değil mi kardeşim? Kendime dokunuyorum. Ah bak yalıyorum. Heh.
Ben de kendi elime kendime dokunabiliyorum. Hatta bak yalıyorum.
Bu ay cebimde kalan yok. Gitmiş araya. 150 lira param var baba. 3 ay geçinirim ben bununla.
Yani ben bakalım benim cebimde kaç para varmış. Yani ne yapayım?
Yani kabul edelim, bazen insan arıyor. Ben istemez miyim çiçekli klozete sıçmayı, kurdeleli kaşıkla bardağı karıştırmayı? Arıyor insan bazen. Ya en azından ben arıyorum bazen.
Yani şöyle bir şey istemez miydin ya? O kadar övdüm bekarlığı da.